Dur, şimdi söyle.
Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ayağa kalkın. Ayağa kalkın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz bir yere gidiyoruz. Benle babam bilmiyor, annem biliyor.
Evet. Evet, bakın nasılsınız?
Şimdi iyiyiz. Bana birazcık yaklaştı.
Söyle.
İyiyiz. İyiyiz.
İyi, ne güzel.
Şimdi arkadaşlar,
Ama siz çok güzelsiniz bu şekilde.
annem hazırladı bize.
Evet, siz çok güzel olmuşsunuz. Değil mi? Değil mi Sare?
Evet.
Bak. Sare sen de çok güzel olmuşsun.
Evet. Ben güzelim, çok güzelim.
Evet.
Ben de güzelim.
Kızım sen de çok güzelsin. Ben de güzel miyim?
Evet. Yakışıklısın.
He, aferin kızıma. Hadi bakayım. Kapatalım, el sallayın.
Görüşürüz.
Takipçilerin var mı senin?
Var. Biz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kırmızı şeye dokunun, bize ulaşabilirsiniz.
Kırmızı dokunu.
Kırmızı şey ne? Para mı istiyorsun sen? Kırmızı şey para demek.
Evet. Evet.
<laughs> Sare sen de kırmızı şey istiyor musun?
Evet. Kırmızı para ödemeyi telefona uygulayın.
<laughs>
Ondan sonra ulaşabilirsiniz bize.
Tamam.
Değil mi baba?
Tamam. Tamam.
Evet.
Hadi el sallayın, kapatıyoruz.
Bay bay.
Bay bay.